Merhaba arkadaşlar. Bugün Lego'yu açıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi kutuyu açıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi açalım. İçinde neler varmış. Bakın arkadaşlar. Çok güzelmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi açalım. Bakın arkadaşlar. Kitabı da var. Bakın arkadaşlar, bir daha var. Bir de bu da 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 var. Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bütün video çok çok bu kadardı. İçinden bunlar çıktı. Sizlere görüşürüz diyorum. Bay bay.